Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Paragrafta anlam, paragrafın konusu ile birlikteyiz. Kısaca paragrafın konusu üzerinde duralım. Paragrafın konusu, yazar paragrafta metinde neyi anlatıyorsa, hangi düşünceyi anlatıyorsa, hangi düşünce üzerinde duruyorsa bu metnin konusudur sevgili öğrenciler. Paragrafın konusu paragrafta üzerinde durulan düşüncedir, kavramdır. Evet, örnek paragrafımızla konuyu anlamaya çalışalım. Arkadaş, arka çıkan demektir. İyi günde de, kötü günde de arkamızda, yanımızda durmaya çalışırlar. Okul arkadaşlarımız vardır. Kalemimizi, silgimizi, oyunumuzu paylaşırız. Mahalle arkadaşlarımız vardır. Ara sokaklarda oyunlar oynarız. Bisiklet süreriz. Akraba olan arkadaşlarımız vardır. Bayramlarda, düğünlerde, tatillerde buluşuruz. Yemekler yeriz. Birlikte gezer, tozarız. Evet değerli öğrenciler, örnek paragrafımızı okuduk. Şimdi tabii her bir cümle paragrafta bir düşünceyi ortaya koyuyor. Değerli öğrenciler, aynı zamanda her paragrafın bir konusu da var. Şimdi bu paragrafın konusunu bulmak için hemen çoktan seçmeli sorumuzu soralım. Bu paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı arkadaşlık ve arkadaş çevresi, B şıkkı okul arkadaşlarımız ve oyunlarımız, C şıkkı mahalle ve okul arkadaşlarımız, D akraba olan arkadaşlarımız. Değerli öğrenciler, D şıkkından başlayalım. Akraba olan arkadaşlarımız, evet bundan bahsediyor ama sadece bu bir bölümü, konusu sadece akraba olan arkadaşlarımız değil. Mahalle ve okul arkadaşlarımız konusu sadece mahalle ve okul arkadaşlarımız değil. Okul arkadaşlarımız ve oyunlarımız konusu sadece bu değil. Evet, A şıkkı arkadaşlık ve arkadaş çevresi. Evet, okumuş olduğumuzun paragrafın konusu A şıkkı doğru cevap. Arkadaşlık ve arkadaş çevresi. Hem okul hem mahalle hem akraba olan arkadaşlarımızdan bahsediyor. En güzel anlar, en güzel günler sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın değerli öğrenciler.